Geçmiş olsun dileklerini sunuyor. Belediye başkanımız sizi burada bir ikramda bulunuyor.
Sen beş dakika sonra yine ara, ben sana net cevap veririm.
Şöyle. Salata da geliyor şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize geçmiş olsun. Ereğli Belediye Başkanımız Sayın Halil Posbıyık'ın hepinize geçmiş olsun dilekleri var. Yolda kaldığınız için pide ikramımız var. Aç olan vatandaşlarımız yemek, yemek yemek için gelebilirler. Şöyle buyurun.
Almayan var mı oradan?
Şöyle buyurun.
Abi orada varsa al.
Salatanızı verelim. Sıkıntı yok, beni çekebilirsiniz. Afiyet olsun.
Almayan var mı burada?
Yok. Afiyet olsun.